Selam, hoş geldiniz. E, canlı yayını son ne zaman açtım bilmiyorum ya. iki veya üç gün önce falan açtım galiba. Hoş geldiniz. Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. E, şimdi kendimi çevrim içi yapacağım. Ama şunu söylemek istiyorum ki e, ekran bulanıksa bu benim yüzümden değildir. Çünkü P K X'de yanımızda fazla kişi olunca ekran bulanıklaşıyor. Şimdiden uyarayım dedim. Kurallarımız spam yapmayın arkadaşlar. E, kavga etmeyin, küfür falan e, şey yapmayın, söylemeyin. Bir de reklam yapmayın. Yani spam e, ne diye sorarsanız ard arda yazmayın yani. Anlıyor musunuz? E, şimdi kendimi çevrim içi yapacağım. Aa bir dakika. Kuzenim aktif. Ama arayamam işte o sorun. Ara falan diyordu yanıma gelince. Merhaba. Bakın kuzenimi tanıyorsa bana ara diyecek. Eminim. E, hoş geldiniz bu arada. Merhaba. Teşekkür ederim. Selam. Şu an galiba kuzenim takas yapıyor biriyle. Fotoğraf e, çekiyorlar. Bu yüzden ben de. Ya arkadaşlar teşekkür ederim. Yanımda bu kadar kişi olacağını hiç düşünmemiştim. Hepiniz çok tatlısınız bu arada. Ha arkadaşlar bu arada ben size şey diyecektim. Demiştim galiba bunu ama videoda. Ee, şey diyeceğim. Bir iki tane diyeceğim şey var. Saat e, altıda bir on beş dakika sonra yeni videom yayında. Kreatör nasıl olur diye. Ya e, o zaman izleyin ya ondan bir on dakika sonra izleyin. Abone için teşekkür ederim. Ben size şey diyecektim. Bu benim takas hesabım. Sadece ve sadece bu. Şimdi şey diyeceksiniz. E, abla biz nereden anlayacağız senin takas hesabın olduğunu falan filan. Şimdi söylüyorum anlamanız için.
Eunice'in de üç yüzden fazla takipçisi var. İsmi AslosYT, isimleri büyük harfle de takas. Evet, yanımdasın. Bakın sadece iki tane gönderisi var. Onlar da benimle beraber. Anladınız mı? İsteyenler arkadaşlık isteği gönderebilir. Herkes beni taşır mısın diyor da arkadaşlar, ama taşırsam diğerleri de ister. Benim kuzenim her zamanki gibi ayıcık istiyor. Yanına geldim. Hoş geldin. Teşekkürler diyorum. Şimdi hesap gittiğiniz bir şey varsa gösterebilirim. Hayvanlar, paketler, zırhlar. İstediğiniz bir şey varsa gösteririm. Oha, benim yanım niye bu kadar fazla doldu şu anda? Fotoğraf çekebilir miyim? Aa, hoş geldin. Dur onunla çekeyim fotoğrafı. Hı. Sence ben kreatör olacak mıyım? Olursun ya. Merhaba. Umarım bütün isteyenler ve hak edenler olur. Dünya dolu galiba. Evet, attık bir fotoğrafta. Durun, canlı yayın yapıyorum diye bilmeyenler. Canlı yayın yapıyorum. Kreatör olunca neler verildi videosu çeker misin? Kreatör oldum videosunu çektim. İstiyorsan gidip izleyebilirsin. Ama çok fazla gösteremedim galiba. Ne oluyor şu anda? Ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor? Evet, gerçekten kreatörüm. Ne oluyor? Ne oluyor?
Birisi kusmuk atıyor da kim? Birisi kusmuk atıyor. Kreatör olmak nasıl bir duygu? Hmm. Güzel bence. Aa bir dakika. Bir şey gördüm daha demin. Aa ben bunu görmemişim. Alacağım bir dakika. Merak ettim. Sude ile kanka olduk. Evet evet konuşuyordunuz, gördüm. Sude benim kuzenim. Şu yeni aldığım şeye bir bakayım da. Ya arkadaşlar şu kakata falan <laughs> kim acaba? Kusmuk atan. Kim o? İsimsiz mi? Şu galiba şurada biri var. Taşıma isteğini kabul ederse atacağım yanımdan. Ne oluyor ya? Ben Asya. Ne? Aa, aa evet evet evet. Şunu yanımdan atacağım. Git yanımdan. <laughs> Bak kaka atıyor. Arkadaşlar onun yanımdan gitmesi için yaptım. Evet hoş değil çünkü. Tebrikler diyor, teşekkür. Annemi bekliyor. Ay tamam. Evet şimdi. Birisi tavuğunu AslosYT'e yazmış. Kuzenim mi? Kuzenim mi? Kuzenim. Bir anda dağıldık, ne oluyor? Ha tamam. Tebrik ederim. Sana demişti kreatör olacaksın diye. Sonunda oldun, iyi ki de oldun. Ay teşekkür ederim. Dünya dolu. Aa, evet evet. Şey yapayım mı? E, yeni kişilerin gelmesi için özel dünyaya gidip tekrar gelim. Bence. Değil mi? Evet. Şimdi yanıma gelecek olan varsa e, kendimi özel dünyadan şey yaptığım halde gelsin, tamam mı? Şimdi özel dünyadan Tamam. Evet. Gelin arkadaşlar. Ay gelmeye başladı herkes. Ne oluyor? Oha çok çabuk dolduk. Daha bir saniye olmadı. Yılbaşı güncellemesi ne zaman gelecek? Yılbaşı güncellemesi arkadaşlar büyük bir ihtimal yılbaşı güncellemesi Aralık veya Ocak'ta gelecek. Ama büyük bir ihtimal Aralıkların böyle arasında gelir. Tamam. Hoş geldiniz. Öf yine kim kusmuk atıyor? Şu kusmuk atan kim var ya? Gel, ya, gelin gidelim. İstemi kabul eder misin? Ne isteği? Aa, ne güzel. Kusmuk atan kimse yanımızdan gidebilir mi acaba? Seni destekledim demiş biri. Teşekkür ederim. Durun teşekkür ederim. Teşekkürler. Üf, kim kusmuk atıyor arkadaşlar? Teşekkür ederim. O kusmuk atan kim? İsimsiz yine geldi. Bir dakika. Bir dakika. Sorun ne diyeceğim? Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne? Ne oluyor? Sorun ne yani? İyi tamam. Ay teşekkür ederim. Selam. Bu arada şimdi herkes taşımaya çalışacağım. Tamam mı? Ama sakin olun. Hepinizi taşımaya çalışacağım. Beni taşırmasın yerine hepinizi taşıyacağım, tamam mı? Ama tekrar tekrar demeyin. Mesela bir kere taşıdıysam daha demeyin. Gece e, şey e, birazcık reklam yapmazsan sevinirim. Takas yapamıyorum ki canım, kreatörüm ya. Ama takas hesabımla arkadaş olursak yapabiliriz. Taşıma isteği de atamıyorum. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Ay bu arada. Gece şey şey reklam yapmazsan sevinirim. Çünkü e, maalesef seni engellemek zorunda kalacağım. Elif yardım. Ay arkadaşlar sakin olun ya. Hep hepiniz doldunuz bu arada. Çok seviyorum hepinizi. Evet, şimdi başka birilerini de taşıyacağız. Beni taşır mısın? İkra Gamer'ı taşıyacağız. Ama isteği kabul etmiyorsun ki. Sizce buradan gitsem kaç kişi peşimden gelir? Tamam, geri takip biliyorum da. Bakacağım şimdi. Kaç kişi geliyor. Ya çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Tamam, yanıma gelenlerden. Yerim sizi. Ay çok tatlısınız. Ya çok tatlısınız. Kafayı yiyeceğim. Tamam, şimdi taşıyacağım şimdi. Taşımaya çalışacağım hepinize. Sakin olun. Arkadaşlar tamam, hepinizi taşıyacağım. Arkadaşlar tamam, sakin. Elime rastgele gelen, e, gelen kişileri taşıyacağım da şu an taşıyamıyorum. Basılmıyor. E, takas yapamıyorum. Ve arkadaşlar bana istediğiniz gibi arkadaşlık gönderebiliyorsunuz. E, en büyük araba. Aa dur. Tam kucağıma gelmiş. Teşekkür ederim beni desteklediğin için. Çok büyük araba yok ki. Çok büyük araba dört kişilik falan. Tamam. Şimdi arkadaşlar tamam, sakin. Hı. Tamam. Taşıdığım kişiler tekrar beni taşır mısın demezse sevinirim. Çünkü diğerleri de var. Evet şimdi. Herkes beni taşır mısın diyor. Bu yüzden yavaş yavaş taşımaya çalışıyorum. Sera'yı da taşıyacağım. Üzülmesin kimse. Tebrikler diyor. Teşekkür ederim. Beni taşır mısın diyen bir kişi daha gördüm. Sofya. Evet.
Ee, Sera, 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 Sera. Bir dakika. İstek attığımda bakabilir misin? Ne isteği? Arkadaşlar ben arkadaşlık istekleri zaten e, otomatik kabul oluyor. Atabilir herkes. Arkadaşlık istekleri kabul oluyor direkt. Elim kaşınıyor arkadaşlar. Sivri sokmuş yine. Ya sivri mevsim bitti ama dün gece kulağımın yanındaydı, öldüremedim de. Bir fotoğraf çekmişler mi bakayım. Ay elim çok kaşınıyor. Arkadaşlar e, direkt isteğim kabul oluyor. Herkes atabilir. Bence siz beni taşıyın. Çekiliş yap. Ee, nasıl yapayım? Takı hesabımda hayvan yok ki fazla. Siz beni taşıyın arkadaşlar. Ama sırayla ve bir yere götürmeyin fazla. Evet evet biliyorum. Evet, başkalarının da taşımalarına izin verelim. Götürmeyin arkadaşlar. Şu an çekiliş yapamam ki. Ne evet ne hayır mı? Tamam, şimdi başkalarının sıra. Beri T V şey spam yapmazsan sevinirim. Ee, yoksa maalesef seni engellemek zorunda kalacağım. Evet. Teşekkür ederim. Ben herkes P K X'de kreatör olduğu gibi kreatör olmak istiyorum ama anne izin vermiyor. Arkadaşlar ben e, yeni bir video çekeceğim. Ailenizi ikna edebilmek için. O videoyu ailenize izletirseniz belki çok azıcık da olsa yardım etmiş ol. Aa, kuzenim ağlıyor. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Nerede kuzenim? Kuzenim ağlıyor arkadaşlar. Nerede? Hmm, göremiyorum.